Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars Brawl Talk videosunda dahayız. Arkadaşlar bugün Snoopy'den izliyoruz. Hızlı bir şekilde abi başlayalım. yirmi bin like istiyor Snoopy. Atarsınız arkadaşlar. Bir tık sesini kısayım arkadaşlar. Free skin. Oo. Arkadaşlar bayağı iyi. Club var. Oo, kulüp savaşları ve daha fazlası. Güzel arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar hızlı bir şekilde şöyle söyleyeyim. Böyle gelsin diyor. Böyle aldığımız skinli şeyler gözüksün diyor. Mantıklı. Ama arkadaşlar yani bunun fazla geleceğini zannetmiyorum. Bir şey de yaramıyor zaten. Tık kısalım sesini. He, skin kutusu gelsin diyor. Yeni kutu gelsin diyor. Daha doğrusu. Skin kutusu galiba. He, burada da diyor ki işte şey çıksın diyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şuraya yakınlaştırabiliyor muyuz? Hayır. Şuradan mesela diyor Brawl Pass çıksın diyor. Bunun fazla geleceğini zannetmiyorum. Gelmez arkadaşlar. Arkadaşlar biz like istemedik. Arkadaşlar e, bu videoma like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. E, like atın arkadaşlar. Tabii ki Snoopy'nin kanalında da like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Ha, böyle karşıdan karşıya geçme yerleri olsun. Böyle hani su mekanları, su olan yerlerde mesela kaçacak yerimiz kalmadığında karşıdan karşıya geçme olsun diyor. Mantıklı. Arkadaşlar burada da Void e, senin hangi map'i seçeceksen hani onu seç diyor. Hani sen hangi map'i seçmek istiyorsan diyor onu seç diyor. Void'e basıyorsunuz. Hangi bir sonraki map hangisi olsun o. Arkadaşlar daha yeni bir reklam çıktı da o yüzden reklam izlememek için. Ne diyor burada? Blokların hasarı yüzde on düşsün diyor. Çok fazla bir şey anlamadım ama. Ha, şeyin hasarı yüzde on arttırılsın diyor. Ha, böyle görev yerlerinde böyle skip deyip geçin diyor. Aslında mantıklı. Mesela diyor senin burada görevin varsa diyor görevini yap diyor. Mesela buraya like at diyor. Yani şey yap diyor. Map Maker'da diyor işte kupa kasma da olsun diyor yani. Eskisi gibi.
Diyor ki kulüp savaşları gelsin diyor arkadaşlar, anladığım kadarıyla. Kulüp savaşlarında bir versus on dokuz, altı versus altı falan atalım diyor yani. Değişen bir şey yok. Aynı bir versus on dokuz gelmez arkadaşlar ya. He. Entry fee. Arkadaşlar burada da diyor ki e, Albay Ruffs'ın yani Colonel Ruffs'ın mesela diyor işte e, savaşını girelim diyor. Savaşa girelim diyor. Savaşa girme bedeli de beş bin point. Arkadaşlar bu çok fazla geleceğine inanmıyorum. Evet diyor, tamamladığında diyor sana Albay Ruffs versin diyor. on iki tane on iki de on iki yaparsan diyor dört tane de kaybetme hakkın var diyor. Burada da diyor ki işte yüz elli tane ulti e, attığında diyor yirmi beş taş versin. Arkadaşlar bunun çok fazla geleceğine inanmıyorum. Gelmez çünkü. Hızlı bir şekilde devam edelim biz. Videoda çok uzamasın arkadaşlar. Burada da diyor ki kutunun içinden şey çıksın diye. Burada da diyor ki aydan aya böyle e, skin versin diyor. Böyle e, skin için savaşa girelim diyor. Tamamlayalım diyor. Belli bir miktar karşılığında. Burada da arkadaşlar Map Makers diyor. Strateji yani ee, kaç kişi işte burada diyor ki kaç kişi like, like atmış, altmış bir bin işte e, like gelmiş, bin altı yüz e, bin üç yüz elli altı kişi işte e, dislike gelmiş. Burada işte e, Snoopy mesela I like it, so cool falan filan, bunları diyor comments diyor, bunları buraya koyalım diyor işte on k on k likes'ta falan gelmiş diyor işte. Onları falan anlatıyor. Map'im iyi mi olmuş, kötü mü olmuş, daha fazlasını da gösteriyor. Gelirse güzel olur arkadaşlar. Ben görmek isterim şahsen. Kaç kişi like atıp kaç kişi dislike atmış. New ranks, yeni ranklar gelsin diyor böyle otuz altı, otuz yedi, otuz beşe kadar ya arkadaşlar. otuz beşte zaten mor. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk gelsin diyor. Mantıklı olabilir ama gelmez. Ya gelebilir. Ha, burada da diyor ki falsolu vursun diyor. New in the core. E, Böyle hani falsolu vursun diyor. Falsolu hissin diyor böyle. Arkadaşlar bu reklamlardan çok bıktım ya. Arkadaşlar burada diyor ki bunun bir belli bir süresi olsun diyor. Buradan da biz görelim diyor. Gelirse arkadaşlar süper olur. Niye? Çünkü arkadaşlar hani ee, hasar alıyorsa görmüyoruz. Ondan sonra ölüyoruz. Ne diyor? He. Diyor ki map'te diyor bazı yerlerde böyle bombalar olsun diyor. Bombaları insan patlasın diyor. Arkadaşlar bu gelirse kötü olur çünkü meteor yağmuru var ya. Bence bu gelmez. Gelirse de farklı bir şekilde gelir. Siz mesela şey fıçıya ateş ettiğinizde. He. iki bin beş Star Shop'ta arkadaşlar böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey gelirse ben direkt alırım arkadaşlar. Cık, gelmez. üç yüz taşlık bir skin'i gelip de beş yüz point'e mi satacaklar?
Burada diyor ki yeni bir şey gelsin diyor. Bunun ne olduğunu anlamadım da altmış dokuz şey varmış bunda. Meteor yağmuruna benziyor galiba. Meteora. Neyse hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Ha burada onunla da şey alınabilsin diyor. Mesela onu biriktirip diyor Star Shop'ta diyor. Mesela diyor ki ee, şöyle anlatayım. Siz gittiniz mesela işte bir şey aldınız Brawl Pass. Brawl Pass'te arkadaşlar bunlardan veriyormuş size. Bu verdikleriyle biriktiriyorsunuz. Biriktirdikten sonra mesela yetmiş beş tane, yetmiş beş tane verip otuz tane alıyorsunuz. iki bin verip iki bin alıyorsunuz. Biraz mantıksız olmuş. Supercell'in bunu getireceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Burada ne diyor abi? He, burada diyor arkadaşlarına girdiğinde diyor seç diyor. Hani yanındaki adamın kim olacağını seç diyor. İşte Max mı olsun, Gadget'lı mı olsun, Gadgetsiz mi olsun, işte leveli kaç olsun. Burayı anlamadım. Subscribe. Anlamadım ama yeni mi acaba? Yo, bu tren şey değil mi? He, paylaşmak da gelsin diyor. Mesela arkadaşlarımızla paylaşabilelim diyor. Mesela işte Facebook'ta paylaşabileyim, orada burada paylaşabileyim diyor. Ha, kulüple paylaşayım diyor. Mantıklı olabilir abi, kulüple paylaşmak iyi ya. Kulüp iyidir. Ha bak bu güzel abi. Burada diyor ki istersen yüz altmış dokuza taşı al diyor. İstersen iki yüz kırk dokuz taşı on kadem ilerle. İstersen dedi yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuza diyor Brawl Pass al. Ya arkadaşlar artık hani ya bunda Brawl Pass almak değil de mesela bunda yeni bir şeyler almak olabilir hani. Gelebilir. Niye gelmesin ki? Artık hani kullanacak yerimiz kalmadı. yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz. He, çark gelsin diyor. Burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işte bunun gelme oranı yüzde beş. Yıldız gücünün gelme. Bunu ihtimal vermiyorum ya. Mesela ilk günün şeyi olduğu için diyor bir kere çevir sonra otuz taş otuz taş. Arkadaşlar burada zaten gelenlerin çoğu yani bayağı iyi. Bir altın zaten yani kötü. O da niye kötü abi? Çünkü hani altın zaten oyunda en, en kolay bulunan şey. Burada hiçbir şey kolay kolay çıkan bir şey değil. Zaten Brawl Pass'i alma şansın yok taşın yoksa. Diyor ki böyle diyor on taşa yirmi taşa diyor böyle, eee, şeyler gelsin diyor. Nasıl desem size, oyun içi kullanıyoruz ya sohbet etmek için işte hani yanımızdaki adamla takımlaşabilmek için olabilir aslında. Bunları pointle de satabilir aslında. Öyle de olsa güzel olur. Sadece skin değil de. He, mini haritalar diyor bak. Şurada diyor bir bug var diyor galiba. Ya da anlamadım. Anlamadım arkadaşlar.
He diyor, bunlar diyor çıktıktan sonra diyor böyle olsun diyor. Draft book mesela uncle or uncle ikisi çıkarsa diyor böyle olsun diyor. Bu çok da mantıklı değil. Ha, burada ayarlarını yapalım, yapabilelim diyor. Setting diyor, işte gadget'ını seçelim. Gelirse iyi olur ya. Player level, işte levelini ayarlayalım. Bot saldırsın mı saldırmasın mı? Botun leveli. Yok arkadaşlar, bu gelmez ya. Search. İstediğin karakteri ara. Arattırabiliyoruz. Bence bu gelmez arkadaşlar. Gelmesi zaten bayağı da zor bir şey. He, burada da diyor ki mesela diyor otuz bin kupalardaki bin yedi yüz elli savaşlarını izleyelim diyor. otuz bin kupadaki bin yedi yüz elli savaşlarını izleyelim. Gelir mi gelmez mi bilemem. Oo, gem seksen taş yirmi beş bin kupa olunca se- arkadaşlar bunun da geleceğini söyleyemem. Gelse zaten Supercell nereden para kazanacak? Ha, bu da olabilir bir şey aslında. Buradan diyor bir istek attığında diyor accept ya da reddedelim ya da diyor ki şuradan şöyle normalde kocaman ana ekranımıza geliyor ya, şurada küçük olarak gelsin diyor. Aslında öyle olursa arkadaşlar daha mantıklı olur küçük olması. Mantıklı çünkü bu. Ha, bun, burada yanımızdaki adamla diyor chat edelim diyor. Onunla konuşabilelim diyor. Arkadaşlar artık bu gelsin ya. Yanımızdaki adamla ben konuşmak istiyorum mesela. Konuşamıyorum hani yanıma davet etmeden. Yanıma davet eder ettikten sonra konuşabiliyorum. Bu gelirse süper olur. Ha, burada diyor ki görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada hiçbir şey vermiyor. Burada da e, küçük kumbara gibi bir paracık veriyor. Para diyor ki o parayı aldığınızda diyor yü- e, bir goldla üç yüz gold arasında olsun diyor. E, a- elmas da çıkabilir diyor. bir gem ile beş gem arasında. Bunun çıkma oranı, altının çıkma oranı yüzde üçmüş. E, elmasın çıkma oranı sıfır virgül sıfır yüzde otuz üçmüş. Zor arkadaşlar ya. Gelmez bunlar. Gelirse güzel olur ama gelmez. Burada da diyor ki arkadaşlar yazın mesela böyle çim olsun diyor. Kışın diyor böyle hani e, kar temalı bir şey olsun diyor. E, ilkbaharda diyor böyle spring gibi olsun diyor. Yani yeşil olsun diyor. Mantıklı. Gelebilir aslında ama var da zaten bu. Arkadaşlar bu videoyu yirmi bin like istiyor. Ben de bu videoyu arkadaşlar on like istiyorum. on like'da bunun devamı gelecek. Kanalıma like, e, kanalıma, e, e, videoma like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz.